Uzun senelerdir e, ilişkilerde insanları bir araya getirme üzerine çalışıyorum. E, insanlardan geri bildirimler alıyorum. Bir sürü data aldık burada. E, benim için en enteresan olanlardan birini ben şöyle tanıyorum. Şalteri kapatmak ve açmak olarak. Yani ne demek bu? Toplum normlarına göre uzun senelerdir birisiyle ilişki yaşayan sekiz, on, on beş, yirmi, otuz, kırk sene insanlar ayrıldıktan sonra o işte şalteri bir kapatmış oluyorlar başlamadan. Ayrıldıktan sonra şalteri tekrar açıyorlar. Açtıkları yerde de ilişkiler artık bambaşka bir hal almış oluyor. Yani belki ilişkiler bundan yirmi sene önce beş on senede bir bir şeyler ciddi şekilde değişiyorsa artık iki üç senede bir değişiyor ve buna ayak uydurmak, adapte olmak birçok kişi için hiç kolay değil. Bugün bir danışanım mesaj attı bana. Dedi ki ben dedi biliyorsun yani işte on iki senedir biriyle beraberdim. Evlendiler, çocukları oldu, boşandılar. Üzerinden bir üç sene daha geçti. Mesela on beş sene hiç başka biriyle görüşmedi. Bugün bana şöyle bir mesaj attı. Kadın erkek ilişkileri için böyle bir mesaj attı. Sistem değişmiş Yunus'cum. Kadınlar erkek avında gibi diyor bu kadın. Ee, çok irite edici demiş. Ee, erkekler lütfediyor demiş. Ben size şunu sormak istiyorum. Onun bakış açısı ya da yeni bakış açıları, e, şalter kapatıp açıldığında, yani siz uzun seneler biriyle bir şey yaşadıysanız ve şimdi yeni şeyler görüyorsanız, bu yeni ilişki hayatıyla ilgili siz neler görüyorsunuz çok merak ediyorum ve ona katılıyor musunuz?